Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, yumurtayı haşlayacağım. sekiz tane dolaptan çıkmış soğuk yumurtayı soğuk normal bir suya koyarak tencerede soğuk bu şekilde e, kaynatacağım. E, siz nasıl kaynatıyorsunuz onu yazarsınız yorumlarda. Haşlayacağım e, yumurtayı. Kronometreyi başlatıyorum. Bakalım dedikleri gibi e, sekiz dakikaya tam kıvamında pişecek mi? Hem bunu deneyimlemiş olacağız hem de e, bu haşlama yöntemini göstermiş olacağım. E, tabii yumurtalar taze olduğu için dibe çöktü. Şu an e, su üstünde gözükmüyor. Altı buçuk yedi dakika oluyor. Daha kaynamadı. yedi dakikaya yumurta haşlıyorlar. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Ee, yumurta soğuk, su soğuktu. En yüksek ateşe koydum. Hala daha kaynamaya geçmedi. Bu altı yedi dakika e, ilk ateşten beri kaynama şeyi biraz imkansız gibi görünüyor. Tam kaynamaya yaklaşık on dakikada geçebildi. on dakika süre geçtikten sonra kaynamaya başladı. Tam fokurdama yine yok. E, bu kaynamaya geçtikten sonra bir yedi dakika e, kaynatacağım. Ancak o şekilde tam kıvamında bir e, yumurta haşlanmış olacak. Dediğim gibi yazın e, sıcak havalarda suyun sıcak ve tencere yumurtanın sıcak olduğu bir haşlamayla dolaptan çıkmış yumurtayla soğuk havada, soğuk ortamda, suyun soğuk, tencerenin soğuk olduğu bir ortamda haşlamak farklı olur. Herkes bir yedi dakika, sekiz dakika diyerek e, bu haşlamayı geçiştiremeyiz. Ortamına göre değişebiliyor. En yüksek ocakta ve en e, büyük ateş vererek yüksek ateşte on dakikaya kaynayabildi ve şu an kaynıyor. E, kaynadıktan sonra bir yedi dakika kaynatacağım ve ondan sonra kıvamını hep beraber göreceğiz. Şöyle fokur fokur kaynadı. Buhar geliyor.
on yedi dakika, on sekiz dakika, toplamda sekiz dakika kaynadıktan sonra şöyle kapatıyorum. Altını söndürüp bir dakikada böyle bekleyeceğim. Bir dakika sonra da suyunu boşalttıktan sonra şöyle soğuk su vuruyorum. Soğuk suda biraz şoklanacak ve soyulmayı kolaylaştırıyor. Evet, şimdi de soyacağım. Şöyle bakalım. Şöyle avuç içinde biraz e, şey yapınca daha kolay soyuluyor. Deneyeceğiz birkaç çeşit soyma çeşitini deneyeceğiz. Bu hiç pürüzsüz nasıl soyuyorlar? Onu bilen varsa yorumlarda yazsın. Ben bir türlü çok güzel böyle rahat bir şekilde soyamadım. Çok da rahat bırakmıyor. Bekletmek gerekir mi? Belki de çok daha bekletmek gerekiyordur. Evet, bu çok kolay soyulmadı. Bakacağız, başka yöntemler de deneyeceğiz. Taze yumurtalar daha zor soyuluyor sanırım. Evet. Şimdi kesiyoruz bu şekilde. Bakalım nasıl pişmiş. Şöyle. Çok da odun gibi olmamış. Çok da yumuşak değil. Orta seviyede bir pişme oldu. İçinde hafif bir nokta kadar bir koyu renk var ya. Tam kayısı kıvamı nasıl olur? Şöyle.
Hafiften. Tam kaynadıktan sonra e, yedi dakika sekiz dakikada pişmiş oldu. Öyle koyduğumuzda sekiz dakikaya pişiyor diye bir şey yokmuş. Demek ki ortamına göre değişiyor. Şimdi biraz pul biberi, biraz bir şeyler atarak tüketeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.